Bugün sizlerle bir video ile karşınızdayız. Bugün bir Lego videosu çekmeyeceğim. Bugün deney videosu çekeceğim. Kuzey ışıkları. Şimdi gerekli malzemeler: bir tane telefon flaşı, bardak dolu bir su, serdeçal. Şimdi serdeçalı suyun içine döküyoruz. Ve böyle dibe çöküyor. Burada izlemesi çok keyifli. Karıştırınca da limonataya benziyor. Hı. Karıştırdığınızda böyle oluyor.
Tamam artık.
Aa, limonata içmek ister miydiniz? Başka videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bu video bu kadar değil.